Tarih 22 Eylül 2004. Amerikan ABC kanalında yayınlanan bir dizi bugüne kadar kimsenin elde edemediği bir başarıyı sahiplendi. 6 yıl boyunca dünyanın gündemindeydi. Hakkında forumlar, internet siteleri açıldı, teoriler üretildi, tartışıldı. Her ne kadar kendisi için çok bozdu, finali berbattı gibi şeyler söylense de 12 yıl sonra bile hala konuşuluyor ve dijital platformlar sayesinde tekrar tekrar izleniyor, tartışılıyorsa bu gösterdiği başarının kanıtıdır. Bu başarının altında kuşkusuz sebepler vardı. Lost kimsenin yapmadığı, belki de yapmaya cesaret edemediği bir şeyler yapmıştı. Gelin biraz detaylara inelim. Dizi ve filmlerin amacı storytelling'tir, yani hikaye anlatmak. Bu hikayeyi anlatırken olabildiği kadar ilgi çekici ve etkileyici olmak zorundadırlar. Netice itibariyle işin ucunda para vardır ve ticari bir meseledir. Filmler yeteri kadar gişe yapmalı, hasılat elde etmeli, diziler uzun yıllar yayında kalmalıdır. Elbette bu işleri sadece kendi entelektüel ve sanatsal hikayesini anlatmak ya da sanatını icra etmek için yapan bir kitle de var. Gişeyi önemsemeyen, reytingi takmayan yapımcılar, yönetmenler zaten konumuzun dışındalar. Ancak yoğun iş temposundan yorulmuş bireyler bir nebze yaşadıkları hayattan uzaklaşmak için dizilere, filmlere yönelirler ve ekranda ilgi çekici, orijinal bir şeyler görmek isterler. Zaten sıradan olan hayatlarında sıradan olan şeyleri izleyerek boşa zaman harcamak niyetinde değildirler. Bunu bilen yapımcılar da onlara olabildiği kadar enteresan hikayeler anlatmaya çalışır. Kimisi bunu gerçekleştiremez, klişeler yumağına döner, silinir gider. Kimisi de Lost gibi derin izler bırakır. Az önce bahsettiğim storytelling'den devam edelim. Hollywood yapımlarına baktığımızda genel olarak senaryo ve hikaye kurma aşamasında belli kalıplar kullandıklarını görürüz. Belli özelliklere sahip sempatik bir karakter vardır ve bu karakterin başına gelen bir olay onu bir maceranın içine sürükler. Bu onun ilk dönüm noktasıdır. Karakterin karşısında da bir düşman vardır. Çünkü karakter düşman karşılaşması çatışma ögesini oluşturmaktadır. Karakter düşmanla savaşmaya başlar. Tek hedefi düşmana karşı galip gelmektir. Fakat karakter kaybetmeye başlar. Hepimiz içimizden onun başarısız olacağını düşünürüz. Fakat bir olay onu küllerinden doğurur. Burası da ikinci dönüm noktasıdır. Artık karakter düşmanla karşılaşmaya hazırdır. Hikayenin zirve noktasında düşman ve karakter karşı karşıya gelir. Burası da üçüncü dönüm noktasıdır. Savaşın sonunda karakter kazanır. Hepimiz hikayenin başında özdeşleştiğimiz karakterle birlikte rahatlarız.
İşte buna üç perdeli yapı denir. Aslında çok basit bir formülü vardır. Hepimizin ilkokulda öğrendiği kompozisyon yazma kurallarından biridir bu. Giriş, gelişme, sonuç. Antik Yunan dramalarından beri kullanılan ve hala kullanılmaya devam eden bu formül Hollywood'un can suyudur. Binlerce yıllık deneyimle gelişip büyüyen bu hikaye anlatma tekniği yıllar içinde en güvenli ve garanti teknik olarak görüldü. Çünkü anlatılan hikayeye izleyiciyi, okuyucuyu bağlamanın en etkili yoluydu. Fakat Lost bu geleneği yerle bir etti. Dizi anlatmaya çalıştığı hikayeyi az önce bahsettiğim üç perdeli yapıya uygun olarak kronolojik bir sırayla anlatmıyordu. Aslında genel olarak bakıldığında ıssız adaya düşen bir uçaktan sağ kalanların hayata tutunma çabası gibi oldukça klişe ve riskli bir yerden başlamıştı hikaye. Bunu yüzlerce yıl önce Robinson Crusoe ve Tom Hanks'in başrolünde oynadığı Castaway filmi zaten kullanmıştı. Bu riskin farkında olacaklardı ki karakterler çok özenli oluşturulmuştu. Her bölüm bir karakterin geçmişine gidiyor ve adadaki davranışlarının geçmiş yaşamlarındaki yansımalarını görüyorduk. Aslında bu bile çok ciddi bir hikaye potansiyeli taşıyordu. 1957 yapımı 12 Öfkeli Adam filmini hatırlayın. Bir odada toplantı yapan 12 mahkeme jürisi bir çocuğun masum olup olmadığını tartışıyordu film boyunca. Film tek bir odada geçiyordu fakat inanılmaz bir gerilim yaşıyordunuz. Çünkü her karakter muazzam derin yaratılmıştı ve bu kadar orijinal karakterler film boyunca sizi heyecanlandırıyor, korkutuyor, sevindiriyordu. Bu açıdan bakıldığında Lost aslında bir karakter dizisiydi. Başka başka şeyler de yapıyorlardı. Başrol dediğimiz kişiler uzun süreler boyunca ekrana gelmiyordu mesela ve belki de en önemlisi hikaye sürekli kafalarda soru işaretleri oluşturuyordu. Aslında dizi kocaman bir soru işaretinden ibaretti. Bu soru işaretlerinin cevaplanması bazen 2-3 sezon sürüyor, bazen ise hiç cevaplanmıyordu. 3 sezon bittiğinde hala genel hikayeye dair doğru düzgün bir cevap alamamıştık. Alsak bile bu kronolojik bir sıra izlemediğinden kafamız hepten karışmıştı. Örneğin 2 sezon boyunca Others denilen ada yerlilerinin canavar gibi, yamyam gibi varlıklar olduğunu zannettik. 4 sezon bittiğinde kafamızda cevaplanması gereken tonla soru, bu sorulara dair internette üretilmiş yüzlerce teoriyle devasa bir sarmalın içine düşmüştük. Fakat gizem ve merak yakamızı bırakmıyor, kafamızdaki soruların yanıtlanacağı ümidiyle bir sonraki bölüme başladığımızda bırakın aydınlanmayı, yeni gizemlerle karşılaşıyorduk. Peki bu hikayenin başı sonu yok muydu? Elbette vardı. Hem de üç perdeli yapıya oldukça uygun bir yapısı vardı. Yavaş başlayan, gittikçe hızlanan, içinde sahici dönüm noktaları barındıran, karakterleriyle, düşmanlarıyla, çatışmalarıyla tam bir derli toplu hikayesi vardı. Ancak bu uzun hikayenin en başında neler olduğunu 6. sezonun 15. bölümünde anlatmak oldukça sıra dışı ve orijinal bir yaklaşımdı ve kuşkusuz müthiş bir pazarlama stratejisiydi. Sen de bunu yedin olayı yani. Evet, yedik.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Fakat binlerce yıl önce başlayan bu hikaye adaya gelen hamile bir kadınla değil de neden uçağın düşmesiyle başladı? Bunun sırrı dizinin yaratıcısı ve yapımcısı J.J. Abrams'ın açıklamalarında gizli. J.J. Abrams 2008 yılında yaptığı bir TED konuşmasında aslında bu saydıklarımızın nedenini çok iyi anlatır. J.J. Abrams bu konuşmada Mystery Box yani gizem kutusu diye bir şeyden bahseder. Küçükken dedesiyle gittiği bir sihir dükkanından aldığı, üzerinde kocaman bir soru işareti olan kapalı bir kutu bu. Lost'u yaratma sürecinde ofisinde duran ve hiç açmadığı bu Mystery Box'ı görüyor ve bu dizinin bir gizem yumağı olması gerektiği fikrine inanıyor. Aslında biraz zorunluluk da var işin içinde çünkü Lost'u tasarlamaya başlayıp pilot bölümü çekmek için sadece 11 haftası var. Bu kocaman bir hikaye kurmak için çok kısa bir zaman. O da gizemler üreterek belli ki zaman kazanmaya çalışıyordu. Burada araya girip bir husustan bahsetmek istiyorum. Genelde herkes Lost'un birinci bölümünden son bölümüne kadar hikayenin senaristler tarafından kurgulandığını ve sonuna kadar hikayelerine sadık kaldığını düşünüyor. Söz gelimi 4, 8, 15, 16, 23, 42 numaralarının sırrının daha birinci bölümde senaristler tarafından tasarlandığı söyleniyordu. Ancak bu doğru değil. Gerek senaristlerle yapılan röportajlardan, gerekse dizideki hikaye gidişatından bunu anlayabilirsiniz. İşte bunun sebebi önce soru işaretini ortaya atmak, cevabını daha sonra uydurmaktı. Çünkü Abrams'a göre gizem her şeyden önemliydi. Nitekim Abrams TED konuşmasında benim için gizem bilgiden daha heyecan vericidir demek istiyordu. Bu gizem unsuru sadece hikayesinde değildi. Çekim teknikleri ve sahne bazında da gizem oluşturuyorlardı sürekli. İkinci sezonun birinci bölümünü hatırlayın. Sezon finalinde daha önce buldukları Dharma kapağını patlatmalarını ve aşağıya doğru uzanan derinliği izlerken sezon kapanmıştı. Beklentimiz de dizinin kaldığı bu sahneden devam etmesiydi. Fakat öyle olmadı. Diğer sezonun başında güzel bir tesiste yüzü görünmeyen bir adam oldukça modern şartlar altında sabah kalkar, sporunu yapar, kahvesini içer, duşunu alır, müziğini dinlerken bir patlama sesiyle irkilir. Toz duman dökülür bir yerlerden ve buranın aslında bizimkilerin patlattığı kapağın içi olduğunu anlarız. Ancak buraya kadar hepimiz birkaç dakika boyunca kendi kendimize buranın neresi olduğunu, bu adamın kim olduğunu ve ne yaptığını anlamaya çalışırız. Aynı şey 3. sezonun başında da vardır. Bir önceki sezonun bittiği noktada başlamadı dizi. Yine tanımadığımız bir kadının güzel bir evde sabah kalkmasını, kahve hazırlamasını ve müzik dinlemesini izlerken deprem olduğunu gördük. Kadın dışarı çıkar, çıktığı yer gayet güzel bir kasabaya benzemektedir. Yukarı baktıklarında bizim Oceanic 815 uçağının düşüş anını görürüz. Benjamin de oradadır. Belki de hayatımızın şokunu yaşarız. Burası adanın ortasıdır ve diğerleri dediğimiz insanlar aslında hiç de hayvan gibi değil, tam tersine medeniyetin ortasında yaşayan insanlardır.
İşte görüldüğü gibi sahne gösterme teknikleri bile aslında size birkaç dakikalık afallama yaşatmak üzerine kuruludur. Fakat bu çok riskli bir yöntemdi. Bu kadar çok soru işaretini üst üste bindirmek ve kimisini hemen cevaplamak, kimisini 2 sezon sonra cevaplamak, hatta kimisini hiç cevaplamamak izleyicinin bir daha dönmemek üzere diziden kopmasına neden olabilirdi. Peki neden böyle olmadı? Cevabı yine J.J. Abrams'ın konuşmasında gizli. J.J. Abrams konuşma esnasında dinleyicilere Jaws filminden bir kadının köpek balığı tarafından suya çekildiği şu sahneyi gösterir ve ardından Jaws gibi bir filmde genelde bu tarz sahneleri görmek istediğimizi ifade eder. Ancak daha sonra aynı filmden bir baba ve oğlunun yemek sahnesinde oturduğu ve çocuğun babasının hareketlerini taklit ettiği çok soft bir sahne gösterir. Bundan sonra kendi açısından Jaws'ın en iyi sahnesinin bu baba çocuk sahnesi olduğunu anlatır. Çünkü bu sahne çok önemli bir noktaya parmak basar. Karaktere yatırım yapmak. Yani karakteri derinleştirmek, onun hayatından kesitler sunarak davranışlarında yatan bilinçaltı süreçleri göstermek, yaralarını, güçlü yönlerini, zayıflıklarını bize göstererek onunla özdeşleşmemizi sağlamak. Özdeşleşme dediğimiz şey senaryo yazımının altın kurallarından biridir. Yani kendimizi karakterin yerine koymak, onunla üzülmek, onunla sevinmek, onunla heyecanlanmak. Fakat bu göründüğü kadar basit bir olay değil. Belli şartları ve kuralları vardır. Doğru yapılmadığında karakter ve izleyici arasında yeterli bağ kurulamaz ve karakterin başına gelenler bizi ilgilendirmez. İşte Lost bizi karakterlerine öylesine güçlü ve sarsılmaz bağlarla bağladı ki hikaye bize ne kadar soru işareti dayatırsa dayatsın ondan kopamadık. Çünkü karakterlerle olan bağımız buna engel oldu. Yani aman izleyici sıkılıp kaçmasın diye hikayeye bodoslama dalmak her zaman iyi sonuç vermez. Onun yerine enteresan özellikler taşıyan derin karakterlerinize yatırım yapmak size ilerleyen bölümlerde çok ciddi kolaylıklar sağlar. Hikayeyi dinlendirmek amacıyla yazılan boş bölümler bile ilgiyle izlenir. Çünkü karakterinizin taşıdığı potansiyel her türlü olaya gebedir. Lost bunu en güzel yapan diziydi bana kalırsa. Her bölüm bir karakterin hayatına odaklandık. Jack'in babasının gölgesinde kalan ve kendini ezdirmemeye çalışan bir doktor olduğunu, Kate'in her an her şeyi yapabilecek kadar yetenekli bir kaçak olduğunu, Sawyer'ın küçükken yaşadığı travmadan kaynaklı usta bir dolandırıcı olmasını, Hurley'nin lotoyu tutturduktan sonra başına gelenler yüzünden hassas bir bünye haline gelmesini, Sun ve Jin'in birbirleriyle olan sarsıntılı ilişkilerini, Locke'ın artık mucizelere inanmaya başlaması gibi farklı dünyalar görerek onları sevdik, bağlandık. Zaten bu karakterleri bu kadar derin yarattıktan sonra onları değil adaya, boş bir kağıda bıraksam bile 100 bölüm dizi çıkaracak potansiyel özellikler taşıyorlardı.
Çünkü sinemada bir kural daha vardır. Basit hikaye, karmaşık karakter. Karakterler ne kadar karmaşıksa hikayen basit olsa bile kendini izletir. Hepsi birer potansiyel olay örgüsü taşırlar. Issız adadaki hayat mücadelesi gibi klişe bir konuyu karakterlerin derinliği sayesinde 6 sezon izledik. Yüzeysel ve karikatürize karakterler olsaydı emin olun bizim Türk dizileri gibi 4. bölümde final yapardı. Zaten bizim dizi sektörümüzün en önemli handikapı bu. Klişe ve yüzeysel karakter yığını. Lost serimiz devam edecek. Takipte kalın.